Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Cuma akşamının şarjındayız. Bilgehan Başkan ve Begüm. Begüm Hanım diyeceğim kendisine bugün. Çok oldukça kurumsal bir kimlikle e, giydikleri olsun, gözlüğü olsun, kurumsal bir kimliğiyle aramızda. Begüm Hanım, Begüm, Begüm Hanım ve Bilgehan Başkan ve benle şarj başladı.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Teknik aksilikler başınıza geliyor mu bu ara Merkür Retrosu'ndan dolayı?
Evet, geliyor.
Ne geldi Begüm başına en son?
Ee, şu an üzerinde çalıştığım bir yayın otomasyon sistemi var.
Evet.
Başka bir bilgisayara onu taşımak istedim. Yaptığım değişiklikler e, biraz zor geçti.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Bir problem yaşadık, sonra kurtardık yani.
Geçmiş olsun. Başkan senin var mı?
Evet var.
Ne oldu?
Burun tıkanıklığı. Deniz akıntısı.
Evet, sayılır, sayılır. O da elektronik herhangi bir eşyanda bozulma oldu mu?
<laughs> Yok, hayır olmadı.
O zaman bu akşam dikkat et, bir sıkıntı yaşayabilirsin kardeşim.
Ya bu akşam tamam, dikkat ederim.
Dün aksilikler üstüne aksilikler, bak sette lambalar mı gitmedi, telefonlar mı gitti, internetler gitti, bir şeyler oldu.
Hadi ya.
Sürekli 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 böyle şeyler oldu.
Benim de setup'ımın mikserinde bir şey mi olacak acaba?
Dikkat et.
Aynen.
Yani diyorlar ki işte Merkür Retrosu'nda teknolojik aletler bozulur. Nasıl bozulur diye düşünecek. Yani nasıl, yani yıldız bizi nasıl etkilesin kardeşim, gezegen nasıl diye düşünürken geçen gün bir haber çıktı ortaya. Diyor ki e, güneşte patlamalar oldu ve teknolojik aletlerde bozulmalar yaşanabilir demesiyle de yaşadık be kardeşim.
Ve deprem de olabilir diyorlar.
Evet.
Evet işte. E, deprem her zaman olabilir demeleri lazım, hatırlatmaları da lazım bize yani.
Evet.
Begüm nasıl yaşayacağız ya? Bu kadar gezegenlerle bağlantılı bir hayatımızın olduğuna inanmak seni korkutmuyor mu?
Yani aslında korkutmuyor. Bir şekilde akışta yaşıyoruz. Çünkü engel olamayacağız.
Kocaman bir daş, bak kocaman bir daş dönüyor, bizden habersiz dönüyor.
Evet.
<laughs> Evrende dönüyor ve bizi mi etkiliyor? Ne kadar saçma bir fikir ama bir şekilde etkiliyor ya.
Bir şekilde etkiliyor.
Merkür Retrosu'nu ucuz atlatmamız dileğiyle diyorum. yirmi dokuzunda galiba bitiyormuş. E, o, o, o bittikten sonra Merkür Retrosu bitti ya falan filan diye bir dönem olur.
Hayırlısıyla.
Ondan sonra da mutlaka bir şey vardır.
Retrosu gelir ya. Retrosu bitmez bu hayatın ya.
Yeni ayı gelir.
Retrosu bitmez. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la
Cuma akşamının şarjındayız. Bir haberim var, bir e, magazin. E, bu magazin haberlerini özledik be. Begüm magazin takip ediyor musun diyeceğim ama magazin diye bir şey kalmadı ya.
Kendimce, kendimce takip ediyorum.
Nasıl takip ediyorsun?
İlgimi çeker.
Instagram'dan.
Tabii.
Instagram'dan.
Evet.
Ünlüler kendileri paylaşıyor ya artık.
Evet.
Yani artık bir magazin sitesini takip etmeye gerek kalmıyor yani.
Tabii.
Ama eski bir magazin figürümüz Mahsun Kırmızıgül ki e, çok oldu ya Mahsun Kırmızıgül ismini ağzımdan çıkarmayalı. Ne kadar uzun zaman geçmiş ya. En son ne, neysi vardı? Filmleri vardı galiba Mahsun Kırmızıgül'ün.
Ben de o kadar hatırlıyorum.
Evet. Yani şarkıcıdan yönetmen mi olur, Mahsun Kırmızıgül'den yönetmen mi olur falan derken e, yönetmen oldu. Şimdi sahneye çıktığı zaman mesela Mahsun Kırmızıgül de mi sahneye çıkıyor be kardeşim diyenler oluyor olabilir. <laughs> Öyle bir duruma bir açıklama yapmış. Eski haberler gibi yani eski tadı e, veren magazin haberleri gibi bir açıklama yapmış. Demiş ki benim bir gecede kazandığım parayı oyuncu bir ayda kazanamaz demiş. Mahsun Kırmızıgül böyle bir şey. Bilgehan Başkan sen e, Mahsun Kırmızıgül'ün bir gecede kazandığı parayı kaç ayda kazanamazsın?
Parayı e, bir, bir yılda kazanamam herhalde.
Begüm kaç ayda kazanamayız acaba?
Arttırıyorum ben. Ben daha da arttırıyorum.
Kaç ayda kazanamam dersin?
İki yıl.
İki yılda. Yani ne kadar alıyor olabilir bir gecede? Şimdi bize düşmez yani, zenginin malı züğürdün çenesini yiyor. Ama ben merak ettim ya. Ya Bilgehan Başkan, Mahsun Kırmızıgül olsan bir kariyerini gözden geçir şimdi, tamam mı? Ee, arkanda eski şarkılar var. Seni sevdim seveni seveni seni gördüm falan. Üstüne e, filmlerim var, böyle sanatsal sanatsal sepetsel filmlerim var.
Ben mekandan pay alırdım.
Çıktığın zaman değil mi?
Evet.
Satışlardan. Yani çerezler benim olsun der miydim mesela?
Evet.
Abi en azından çerezler, çerezleri, biletler zaten.
<laughs> Ko- komple komple mekanın o gece yaptığı kardan pay alırdım.
Evet. Tamam, şimdi senin bir yılda kazanamayacağın parayı düşünelim. Mesela bir yılda acaba e, bir milyon kazanamayabilir misin?
Bir milyon T L mi?
<laughs> Bu nasıl hesap oğlum?
Kazanırım.
Yani para kazanmamız üzerine bir hesap yapamayacağımız bir çağda yaşıyoruz şu an. Ne kadar para kazanamayız hesabı yapıyoruz. Bir yılda iki milyon kazanamaz mısın?
Ya bir yılda her gün işim olsun, e, Mahsun Kırmızıgül'den çok kazanırım.
Ama işte kazanamadığını, yani şöyle demen lazım.
<laughs>
Bir yılda her gün işim olmasın, e, Mahsun Kırmızıgül kadar kazanamam demen lazım. Yani iki milyon kazanamam. Bir gecede kaç para verirsin peki Mahsun Kırmızıgül'e? Bilgehan Başkan. Bir bak şöyle bir senaryo kuracağım şimdi.
Ee,
Diyelim ki bir kız arkadaşım var. Çok iyi bir ilişki.
evet.
Şöyle kaç yıl yeter sana flört aşaması? Bir yıl mı yeter?
Bir buçuk.
Bir buçuk yıl çok tatlı bir ilişki var. <laughs> Evlenme teklif edeceksin kıza. Her şey hazır. Şahane bir e, mekandayız. Mekanı da kapatmışsın. Tek bir kusuru var ki kusur demeyeyim, ayıp oluyor. <laughs> Kız Mahsun Kırmızıgül hayranı. Tek istediği şey o. Ama böyle e, erkek olarak böyle e, yakışıklı falan bulduğu için değil yani. Çocukluğunda Mahsun Kırmızıgül e, babasının çok sevdiği bir e, şarkıcıymış. Ve sen de Mahsun Kırmızıgül'ü bu özel geceye çağırıyorsun. Diyelim ki. Kaç para onun olsa verirsin Mahsun Kırmızıgül'e bir gece için?
Ka- kaç paraya susturabilirim diye düşünüyordum.
Olmaz, öyle bir şey yok.
<laughs> Mecbur çağıracağız.
Hayır, şimdi ma- şimdi öyle şimdi kişisel kişisel beğenileri karıştırmıyorum.
Eşimiz beğeniyormuş. <laughs>
Mahsun Kırmızıgül milyonlarca dinlenen bir sanatçımız, şimdi öyle değil.
Evet tabii. Tabii öyle gerçekten.
Kaç para verirsin Mahsun Kırmızıgül'e? Bunu e, bir şart olarak sunuyorum.
Ya ne istiyorsa vereceğiz. Mecbur evleniyoruz. Eşimiz istiyor yani.
Ne istiyorsa veririm. Begüm sen e, düğünde hiç böyle özel bir isteğin oldu mu düğün için?
<laughs> Yok, olmadı.
Yani şu çalsa peki mutlu olurum dediğin bir artist var mıydı, şarkıcı var mıydı?
Düğünüme gelse dediğim mi?
Evet, keşke gelse dediğin.
Edis. Bak nasıl bildim.
Edis nasıl biliyor?
Edis. Edis'e kaç para verirdin düğününde çalması için?
Ne kadar isterse verirdim.
Vay be.
<laughs>
Demek ki Mahsun Kırmızıgül'e de ne kadar isterse verenler olabiliyor arkadaşlar. Ee, bir oyuncunun kazandığı parayı hesaplamayalım. Boş ver. Şimdi onlara da girmeyelim. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Türkiye'de yapılan bir araştırma var ki zaten sadece Türkiye'de e, yapılabilirmiş gibi geldi bana. Türkiye'de ailenin en büyük çocuğu kardeşlerine göre yüzde yetmiş iki daha fazla dayak yiyor diye <laughs> bir araştırmaya denk geldim ben. Yani daha fazla dayak.
Katılırım bu arada, abim benden çok yedi bence.
Çok yedi değil mi?
Evet.
Begüm sende hiç var mı? Kız çocukları yırtardı bundan herhalde.
Bunu çok deneyimlemek isterdim ama maalesef kardeşim yok.
Aa, ama dayak da yok o zaman senin hayatında, var mı?
Evet. Yok.
Ya biz biz çok dayak yedik be Bilgehan Başkan.
Ha, tek çocuk dövülmüyor muymuş?
Tek çocuklar hiç, tek çocukların dayak yeme oranı yüzde yirmi iki gibi bir şey yani. Oğlum ne kadar yanlış bir şey çocuğu dövmek ya. Şu an anlıyorum mesela.
Kesinlikle öyle de.
Bak bu bir jenerasyondu ha. Bizim babalar falan babalarından dayak yediler muhtemelen.
Bir de dayak var, dayak var bu arada.
Ya oralara hiç girmiyorum.
<laughs> Hani
Ama her her şey şiddet abi sonuçta, tokat vurmakla e, saçını çekmek ya da kıçına tekme atmak da aynı şey bence. Yani çocuk çocukları şimdi artık mesela dövmüyor kimse.
değil değil. <laughs>
Bu artık böyle ne yapıyorsun ya sen, şiddet mi uyguluyorsun gibi bir şey oldu. Çok şükür ya en sonunda.
Şimdi benim annem ya da babam kızdı dediğime dövüldü sayıyor şimdiki çocuklar.
Aynen öyle.
Aynen.
Aynen öyle. Yani ne kadar e, güzel bir şey, bir yandan bize niye denk gelmedi?
<laughs>
<laughs> O sopayı biz niye yedik abi? Biz niye yedik yani? Ben mesela buna katılıyorum. En büyük çocuk daha fazla dayak yemişti. Çünkü jenerasyon farkı yani. Benden sonra mesela kız kardeşim, o kız olduğu için e, daha kibar davranıldı ona. Bir de böyle bir şey var bizim ailelerde.
Bir de büyüğe bakıyorlar, dövdük bir şey çözülmedi bari diğerini dövmeyelim falan.
Ya da şey oluyor yani, sen bir ibret örneği olabiliyorsun belki.
Evet.
Bizim çocukluğumuzda şimdi yeni nesil şu an dinlerken ne konuşuyor abi bunlar? Ne demek ya dayak mayak oğlum oha falan diyor olabilir. Gerçekten e, maalesef bizim zamanımızda böyle e, şefkat tokadı dediğimiz.
Dayak cennetten çıkmadır.
Ha böyle bir laf vardı yani.
Var.
Böyle bir laf vardı yani. Yani bir tabii ki de tabii ki de.
Asla inanmıyorum bu arada. <laughs>
Yani e, bakkala ekmek almaya gönderdiğim bir e, objeydi çocuk. Erkek çocuk özellikle, büyük çocuk. E, sen mesela yırttın mı onlardan? Abi mi giderdi bakkala ekmek almaya, sen mi giderdin?
Ben gittim, ekmek almaya da gittim. Her şeyi almaya gittim.
İşte adaletli bir aile. Abisini gönderiyorsan ekmek almaya, kardeşini de göndereceksin abi. Bence e, en güzel aile bu şekilde bir aile. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Enteresan bir haber daha denk geldim burada. E, Türkiye'de doğan otuz beş yaşındaki Rasim Mert varlığını varlığını kanıtlayamıyormuş.
Türkiye'de
Varlığını kanıtlayamamak. Biz de varlığımızı kanıtlayamıyoruz ama bunun ciddi bir durumu var. Ee, Bursa'da doğmuş, annesiyle e, soy bağı tespit edilemediği için kimlik çıkaramamış. E, askere bile alınmamış yani. Devlet dairelerine gittiği zaman sen yoksun diyerek geri çevriliyormuş bu e, kardeşimiz otuz beş yaşındaki Rasim Mert. Varlığını kanıtlayamıyor.
gerçek bir ıssız adam.
Yani e, en azından kimliğini çıkarırsa varlığını kanıtlarmış gibi bir durum varsa mesela daha pozitif bir durum yani.
E çıkarmıyorlarmış işte bir de.
Evet, bir noktada çıkarırlar diye düşünüyorum.
O da var.
Varlık ve de e, yokluk bence bütün meselemiz Bilgehan Başkan. Begüm, var olduğunu nasıl anlarsın? Yani kimliğimize baktığımızda bir T C kimlik numarası var ama var mıyız acaba?
Yani
Bazen mesela var mıyım yok muyum diye hissettiğin oluyor mu senin?
yok, olmuyor, olmasın da bence başka yerlere doğru gider.
Bazen bazen kafa gidiyor geliyor benim, biliyor musun? <laughs> Vallahi kafa gidiyor geliyor. Mesela şeyde e, e, var olup olmadığını sorgulayabilirsin. Mesela bir şey sensiz devam ediyorsa Mesela birkaç gün diyelim bir şeyi aksattın, tamam mı? Aksattın, yorgunsun vesaire bilmem ne. Sonra geldin baktın kimsenin umurunda değil, her şey devam ediyorsa.
Fark edilmiyorsa değil mi?
Evet, yani varlık ve yokluk sanki...
Evet. Yokluğunun fark edilmemesi belki varlığını sorgulamaya sebep olur, evet.
Evet. Evet. Demek ki varlık bizimle ilgili bir şey değil tam olarak. Yani karşımızdakinin onayıyla ilgili bir şey. Hep biz onay bekliyoruz o zaman. Yani bu abimiz de mesela kimlik çıkmadığı için, yani kabul gör, görülmediği için e, varlığını sorguluyor.
Onay beklemeyi bırakırsak o zaman var olmaya devam edebiliriz.
Varızdır. Ya da şöyle mi yapsak? Onay e, bırak, onay beklemeyi bırakmak için yok olduğumuzu kabul etsek mesela. Yoğuz desek yani. Daha rahatlamaz mıyız kuş gibi? Yani rutin işlerimizi yapalım ama hani bir varlık var olma çabamız da olmasın. Yok çünkü yani o kadar da. Bilmiyorum ya, çok mu çok mu önemsiyoruz bu hayatı?
Kafam karıştı. Ka- kafa karıştı.
Felsefe saati gelmedi galiba ya. Dur, felsefe saatimiz gelmedi. Biraz o zaman e, Sefo diyelim mi? Sefo diyoruz, şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la
Fenomen Türk'te Cuma akşamının şarjının yarısını yemişiz bile, ne çabuk ya. Bilgehan Başkan hiç anlamadım bu iş.
Ben de anlamadım.
Begüm sen hissettin mi sanki bir saat?
Güzel geçiyor bence.
Şıkır şıkır geçti. O zaman bir saatimizi daha e, şıkır şıkır geçirmek üzere diyelim. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te modern insanın dertlerini konuşmaya devam ediyoruz. Begüm, modern bir insanın en büyük dertlerinden bir tanesi çağımızda izleyecek, daha doğrusu izleyecek değil, saracak dizi bulamamak olabilir mi sence?
Evet, çabuk tüketiyoruz bence her şeyi artık.
Bir de o bir şeyi tükettikten sonra böyle deli gibi izleyip böyle arka arkaya bölüm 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 sardırdıktan sonra, o bittikten sonraki boşluk, hissediyor musun o boşluğu?
Evet. Evet. Evet.
Yani yeni bir şeye sarmamız gerekiyor gibi.
Evet.
Sürekli kafamızı bir şeyle meşgul etmeliyiz. Var mı bu aralar sardığın bir dizi? Ama sardın yani hani.
Yani Eşref Tek desem.
Eşref Tek şey mi?
<chuckles>
Eşref, Eşref Rüya. Televizyon dizi,
Ne o ya?
Evet.
televizyon dizilerine sarmak çok ilginç bak.
Evet.
Peki canlı canlı mı izliyorsun reklamlarıyla falan komple?
Yok, yok, o şekilde izleyemiyorum. Daha sonradan.
Mümkün değil değil mi? Yani kaç saat mesela o dizinin süresi, bir bölümünün süresi?
Evet. İ- iki saatten fazla herhalde.
İki saat ne çekiyorlar abi? Ne anlatıyorlar?
Bilmiyorum valla.
Başkan hiç baktın mı Eşref Rüya'ya?
Şey, şey oluyor ya, böyle çok uzun sahneler oluyor, böyle birbirlerine bakıyorlar.
Evet, Eşref Rüya e, şu anda en çok tutan dizilerden bir tanesi galiba Eşref Rüya.
<chuckles> Hint dizisi gibi. Evet.
Çağatay Reis'in.
Öyle diyorlar.
Çağatay Reis'in dizisi. Ya ben bu aralar saracak dizi bulamıyorum maalesef.
Ben sardım bir diziye.
Neye sardı kardeşim?
Prens.
Prens. Ha, Prens'in de bayağı bir zaman geçti üzerinden ama sen sonradan saranlardansın.
Ben yeniden, yeni başlayanlardan.
Bazen iyi oluyor biliyor musun? Böyle herkesin e, rüzgarını aldığı zamandan sonra izlemek daha iyi oluyor.
En güzeli o oluyor. Mesela Game of Thrones'u da herkesten sonra izledim.
Evet, herkes izlerken kenardan izliyorsun böyle cool cool takılıyorsun.
Aynen.
<laughs> Sonradan geliyoruz biz. Peki Begüm, bir diziyi e, tek oturuşta mı e, böyle diplemeyi, bitirmeyi, e, dibini sıyırmayı seversin, yoksa e, bu haftalık dizi gibi mi?
Yok, bir oturuşta bitirmeyi severim. Mesela böyle hafta sonu vaktim varsa kapanıp perdeleri de kapatıp birinci bölümden girip finale kadar
Evet.
Ya
Evet.
keyif alırım yani.
bir hafta sonu boyunca Eşref izlemezsin bence.
İzlerim.
Yani iki saatten <laughs> beş bölüm yapsa on saatini yiyor yani zaten.
Evet.
Zaten yiyor yani. Bu aralar bence artık insanların en büyük şeyi haline geldi.
Onu
Yani şu Begüm'ün dediğini yapmak istemeyen kimse yoktur. yüz kişiden doksan dokuzunun en büyük zevki bu hatta yani.
evet.
Evde kapatıp kendini, hele ki kış ayıysa böyle battaniyeyi üzerine çekip yanına çayını koyup dizi izlemek. Yemin ederim canım çekti şu an bak, set bitsin ilk yapacağım şey bu. İlk yapacağım şey bu. Ee, dizi tavsiyesi var mı peki hiç yakın zamanda? Eşref Rüya dışında var mı?
Yani çok da takip edemiyorum.
Benim yok.
Ben de saramadım. Bir diziye saracağım. P- Pluribus mu? Öyle garip de bir isim koymuşlar.
Evet, bugün bugün duydum.
Breaking Bad'in. Heh.
Herkes çok iyi diyordu. Onu onu evet, ben de onu merak
Heh, ona saracağım inşallah. Ee,
Ha, ona ben de sarabilirim.
ettim.
sararım. İki bölümü var şu an. Bekliyorum çünkü sarıp böyle iki bölümde kalmak da iyi bir şey değil.
Biraz daha biriksin.
Evet, biriksin.
Tabii.
<laughs>
Biriksin. Spoiler'ı yeme- yemeden devam ediyoruz. Şarjdayız.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Araştırmalara göre yine ben araştırmaların yalancısıyım kardeşim. Ne ekmek yedik be? Radyocular olarak şu araştırmalardan ne ekmek yedik be kardeşim? Ağız olan konuşuyor. Araştırmalara göre de ondan sonra e, şey yap şey yap ipe dizi yani öyle bir. <laughs> Yani bunu bu bir itiraf olarak radyocu kardeşlerimiz adına bir itiraf olarak söylüyorum. Ama yok ben e, bir araştırma bu, gerçekten bir araştırma araştırmışlar yani.
Hadi bir dinleyelim.
E, kaplumbağaların da bizimkilerine benzer e, duygular taşıdığı ortaya çıkmış.
Nasıl bizimkine benziyormuş?
Ya çok tatlı.
İşte zaten soru o. Ya mesela şöyle konforlu ve e, böyle zengin ortamlarda yani mesela atıyorum marulunu eksik etmedin abi, işte havuç mu havuçsa havuç mesela yanına işte suyunu koydun. E, ısısını ayarladın mesela, işte altına ne bileyim talaş falan e, yayıyorlardı tosbağalar için, kaplumbağalar için, onu niye yaptıklarını bilmiyorum. Böyle zamanlarda e, bu hayvancağızlar, bu kaplumbağalar daha e, kaygısız, daha e, relax oluyorlarmış mesela. Bunu bunu biliyorduk zaten biz.
Ha. Aynen.
<laughs> Yani bir
Bizi de bir eve koy. E, yorganımızı sar bize.
Yani senin kedin mesela, senin kedinin mutlu olduğu anları fark etmiyor musun sen?
Çok doğru.
Ediyorum.
Ne mesela mutlu olduğunda sen diyelim pazar günü oturuyorsun evinde, mutlu anı nedir kedinin mesela?
Ee, ben mutfağa doğru yürümüşümdür. Ee, onun yediği mamanın kabığı açılmıştır. Böyle koşa koşa gelmiştir. Bir de koşuyorken böyle aynen kuyruk havada "Veee" diye böyle bir sivrisinek edasıyla gelir böyle.
Kuyruk havada. Evet. Bir de mesela şey de çok hoşuma gider benim. Kediler böyle sen oturursun bir yerde, o da orada sıcak bir yer bulur kendine. Genelde kıvrılır oraya.
Tabii bir de mırlar seninle birlikte.
Orada durur. Evet. Bir de benim en çok sevdiğim şey neydi biliyor musun? Ee, ben yatıyorum mesela, kedi de gelip benimle yatıyor yatak odasında.
Evet.
Oğlum sen kedisin, senin yatak odasına girmek gibi bir olayın yok.
Çok tatlı.
Sabaha kadar e, uyuyup yarın yapacak bir işin de yok yani senin.
Değil mi? Orada takılıyor seninle full.
<laughs> Yani o geceyi seninle geçiriyor. Bir kedinin mesela altı saat uyumasına gerek var mı? Bence yok. <laughs> Ama o da sana eşlik ediyor yani.
Evet.
Mesela hayvanların duyguları olduğunu ben burada anlamıştım. Bir kaplumbağa mesela daha cool bir hayvan bence.
Yani evde hiç kaplumbağa beslemiyoruz. Neden kaplumbağa beslemiyoruz evde? Bir sebebi olmalı.
Küçük akvaryumda olanlar var da onların bir manası yok.
Yani akvaryuma konuyor. Ve bence hiç de farkında değiller nereye konduklarını da anlamayacak kadar e, duygulardan uzaklar diye düşünüyorum.
Aynen. Yani büyük bir tosbağamız olsa eğlenceli olabilirdi evde.
Mesela e, kedi kediler mesela kızıyorlar mı?
Ee, tosbağalara mı?
Yok, insanlara ya da herhangi
Bana benimki şu an kızgın bence.
sinirleniyorlar değil mi bence?
Benimki bana kızgın, net kızgın.
Ne yaptın kedine?
Böyle, e, ne yaptım? Kutuda oynuyorken kutudan çıkardım onu. O andan beri bana kızgın, biliyor musun?
<laughs> Kurmuş ya bu değil mi?
Vallahi kurmuş, iki üç gündür böyle yanımdan geçiyor, böyle sürtmüyor da bana böyle.
Günlerdir. Ama söylemiyor da değil mi?
Söylemiyor da. Ya da böyle bir yerden geçecek, benim üzerimden geçiyor böyle ama hiç benimle alakası yokmuş gibi davranıyor böyle.
Üç gündür de hiç derdini de anlatmıyor böyle triplerde.
Yok, yok.
Tam benim eski sevgilim biliyor musun? <laughs> Aynısı birebir, asla söylemezdi.
<laughs>
Yani şeyi bekliyor. En sonunda sen şey demek zorunda kalıyorsun. Ne oldu?
O, o anda bitişin oluyordu değil mi?
Evet. Ne oldu? O diyor ki yok bir şey. Bak şimdi bir tuzak daha. Orada da mesela onun da üzerine beş gün geçebilir. Yok bir şey.
<laughs>
Beş gün daha geçiyor.
Tekrar sorman gerekiyor.
Tabii tekrar sorman gerekiyor. Yok yok bir şey olmuş demen gerekiyor. Sen daha iyi biliyorsun mesela. Onun da üzerine beş gün koyarak biz mesela boktan bir meseleyi bir ay falan e, uzatabildik. <laughs> Hayvanlarda olmayan bir özelliğimiz bence, bir duygumuz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la
Cuma akşamı trafiğin göbeğinde göbeğinde bir e, göbeğinde bir yayın yapmaktayız. Açlıktan artık konuşamayacak haldeyim. Bilgehan Başkan.
Ben çıkıp tavuk pilav yemeyi bekliyorum.
Kafam dönüyor. Tavuk pilav mı?
Evet.
Bir şey söyleyeyim Begüm, sen sonradan dahil oldun aramıza.
Evet.
Ee, şu programda biz yemek konuşuyoruz, onu biliyorsun.
Evet.
yüz e, yemek konuştuğumuz e, anons kayıt varsa bunun herhalde doksan beşinde biz tavuklu pilav konuşuyoruz.
Konuşmuşuzdur.
<laughs> Neden tavuklu pilav?
Bilgehan çok seviyor.
Begüm bugün bana yedirtmedi. Ee, ben de çıkışta en hızlı onu yiyip çalmaya gidebilirim.
Ayda.
Ve o da beni gece boyu tutar, enerjik kalırım diye düşündüğüm için tavuk pilav.
Bravo. Bak bir tavuklu pilavın e, neden yendiğiyle ilgili çok güzel üç tane şey söyledim.
Evet.
Bir, çabuk yerim. İki, beni tok tutar. Üç, enerji de verir yani olduğu kadar enerji verir.
Enerji sağlar.
Begüm sen niye tavuk pilava karşısın?
Karşı değilim aslında. Ben de çok severim en az Bilgehan kadar.
En az Bilgehan kadar olamaz.
Ama ama bugün <laughs> ama bugün çorba istemiştim ben.
Ben gördüm, olamaz. Mümkün değil, olamaz.
Aslında kendisi hasta olduğu için ona da çorba daha iyi gelecekti.
Evet.
O yüzden öyle bir karar aldık.
Evet. Ee, tavuklu pilavda mesela herhangi bir e, kıstasın var mı?
Akşam kendisi yiyecek.
Kriterin var mı?
Ketçap.
Asla mı? Evet mi?
Olmazsa olmaz.
Ya işte ben bu, bu insanla anlaşamam abi. Anlaşamayız. Sen ne burcusun?
<laughs> Kova.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bilgehan Başkan, sende ketçap yok değil mi, sende ketçap falan?
Yok ama atarım da istesem ama atmıyorum.
Abi bir dakika. Ha, saygından dolayı.
Aynen.
Saygından dolayı. Yani tavuk pilava saygısı olan bir insan asla tavuk pilava ketçap koymaz kardeşim. Bak severim sevmem ayrı mesele. Tadı hoşuna gider gitmez ayrı mesele. Ama tavuk pilava, tavuk pilav yiyene saygıdan dolayı. Ben yapamıyorum. <laughs> Neden peki ketçap? Yani ketçap o kadar böyle e, nasıl diyeyim, baskın bir sos ki.
İçine koyduğun her şeyi kendine benzetebiliyor.
Severim. Ben genelde böyle değişik şeylerle değişik şeyleri tüketmeyi seviyorum. Şaşırırsın yani o derece.
O zaman değişik bir şey istiyorsan tavuk pilava ketçap koyma. Çünkü yüz e, Türk vatandaşından doksan ikisi tavuk pilava ketçap koyuyor abi maalesef. E, bu konuyu gündeme getiriyor. Ama meseleler çok yoğun. Yani ülke gündemine şimdi bunu taşımak. Yani e, ama bir ara tartışacağız bu konuyu. Tavuk pilava ketçap konur mu konmaz mı? Hatta şimdi tartışmayı başlatıyorum ben. Instagram hesabıma, Murat Z S Y benim Instagram hesabım. Yazıp e, burada tartışabiliriz bu konuyu. Tavuklu pilava ketçap konur mu konmaz mı? Konarsa neden, konmazsa neden diye sormuyorum. Çünkü konmaması gerekiyor tarafındayım. <laughs> Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdayız. Begüm yanımızda. Begüm şu anda bu hafta sonu şöyle e, kopuk uçurtma gibi bir anda serbest kalsan ve istediğin yere konacak olsan nereye gidersin? Türkiye'de bana bir yer söyle ama limitsiz. Bu hafta sonu için şöyle güzel bir hafta sonu için nereye gidersin?
Türkiye'de.
Şu mevsimde.
Eve.
<laughs> Hayır.
Çeşme'ye ne dersin mesela, Çeşme?
Çeşme olabilir, Kaş diyecektim ben de. Biraz böyle kafa dinlemek için.
Kaş daha güzel olur. Kaş daha güzel olur be.
Evet.
Kaş daha güzel olur.
Evet.
Bir kaçma isteği sende de var mı?
Var.
Bu mevsimsel mi acaba? Ben çok insanda gözlü, gözlemliyorum şu anda.
Olabilir. Kışa giriyoruz. Böyle bir psikolojik olarak da e, sıkılgan hissediyor olabiliriz hepimiz.
Evet. Evet, bir, bir böyle bir ağırlığı var yani. Daha çok çok uzun zaman var.
Evet.
Daha yaza çok var.
Çok var. <laughs> Hatırlamak istemiyorum.
Ee, kış tatiline de çok var, evet. Yani şu an herhangi bir tatile çok uzak bir noktadayız galiba. Herhangi bir bayramdır, seyrandır.
Evet. O yüzden istiyor olabiliriz.
Evet, bu duyguyu nasıl bastırabiliriz bilmiyorum ya. Hafta sonu yapılacak bir şeyler düşünelim bence. Başkan, hafta sonu çaldığın bir yer var mı kardeşim?
Var, aynı yer yine.
Aynı yer.
Aynı.
Zaten bilenler biliyor diyorsun. Neredeydi?
Ben ben bile bezdim aynı.
Yokuştaydı senin. Sen bir yokuşta çalıyordun. Bu çocuk bir yokuşta çalıyor. Akaretler yokuşunu çıktığın zaman yokuşun başında Bilgehan Başkan'ı görüyorsun çalarken. Ee, peki Bilgehan Başkan, İstanbul'da e, gezme tozma sezonu açıldı mı?
<laughs>
Ne diyorsun? Müşteriler nasıl? Kalabalık mı?
Ee, kalabalık aslında ama
Yani Eylül ayına göre mesela şu anda daha bir artış görebiliyor muyuz böyle e, eller havaya yapan insanlar arasında?
yo, çok daha başlamadı bence.
Başlamadı.
Aynen.
Yılbaşına doğru belki artar mı acaba?
Belki.
Çok arada derede bir yerdeyiz ya. Bu hafta sonu ne yapılır diye e, bir plan yapmamız lazım. Sinemaya ne dersin Begüm? Sinemaya gitmek gibi bir huyların var mı son zamanlarda?
Ee, çok uzun zamandır gidemedim ama bu akşam gideceğim.
Bir filme ne,
<laughs>
Aa,
ne, ne, neye gidiyorsun? Neye gidiyorsun?
Adını bilmiyor olsam da <laughs> arkadaşlarımın daveti üzerine gideceğim.
Adını bilmediğin.
Hemen bakayım.
Adını bilmediğin bir film.
<laughs>
Acaba ne olabilir? Tahmin etmeye çalışalım. Bu ara ne var ki vizyonda?
Ee, bu sanırım henüz vizyona girmedi bu arada.
hiçbir fikrim yok.
Özel bir
Tamam.
Nasıl izleyeceksin?
gösterim.
Abi özel gösterimle.
Ha.
Evet evet.
<laughs>
Ya abi biz ne konuşuyoruz ya başkan? Biz ne konuşuyoruz?
Ee, acaba söyleyebiliyor muyum adını?
Türk Türk filmi mi?
Adını, filmin adını söylersin.
Filmin adı R- Roofman.
Neymiş?
Roofman. Türk, Türk filmi değil o zaman.
Roofman.
Roof, Roofman.
Çatı adam.
Çatıda biri var diye çevrilmiş.
Ne mi? Roof mu? Roof mu?
Hiç bilmediğim bir film.
Roofman.
Hiç bilmediğim bir film. Yani artık insanlarda şöyle bir şey de var ama bu arada. Seninki hariç tabii gösterime gidiyormuşsun ama e, herkesin beklediği filmlere gidenler zaten var. Yani çok uzun zaman bekliyorsan bir filmi ona gidiyorsun. Onun dışında da böyle alternatif şeyler izlemeye de gidenler çoğaldı.
Evet.
Yani sinema e, izleme, o büyük dev ekranda izleme zevki için en azından bir sinemaya gidilir oldu.
Evet.
Öbür türlü zaten kocaman e, televizyonlarda artık izliyoruz yani filmlerimizi.
Aslında izleyemiyoruz.
Evet.
Dikkatimiz daha çabuk da dağılıyor. Evde izleyince aynen.
Evde değil mi? Evet ya.
O var.
Mesela iki buçuk saatlik bir filmi ben beş saatte bitiriyorum abi.
Ben de aynı şekilde bu arada.
<laughs> Öyle bir sorunumuz var.
Durdura durdura.
Evet, e, sinema salonunda geliyorsun ve bitiyor yani en sonunda. O güzel bir his ya, sinemayı özledim.
Evet.
E, bu aralar böyle kampanyalar var diye biliyorum. Çarşamba günlerine özel indirimler vardı bir ara. Devam ediyorsa sinemaya gidelim ya. Sinemayı destekleyelim. Sinema e, can çekişmekte olan bir e, aksiyon şu anda.
Sektör.
Evet, bence sektör olarak değil de izlenme, sinema izlemesi falan artık böyle son, son demlerinde gibi geliyor bana. Hayırlısı, sinemamızı sevelim, sinemaya gidelim, şarj devam edelim.
Murat Özsoy'la
Begüm, dayın var mı?
Var.
Nasıl bir karakter kendisi? Tahmin edeyim mi?
Edebilirsin.
Üçkağıtçı. <laughs> Hayırsız. Ailemizin, ailemizin dayısı. Bilgehan Başkan, senin var mı kardeşim?
Var.
Seninki hakkında da bir tahminde bulunayım mı?
Ya bayağıdır görmedim ama.
Ee, şimdi bir dakika, şaka tabii. Bu sizin dayınızı zan altında bırakmak istemiyorum. Ama bu benim ön yargım kardeşim. Bak, yorum yaptırmadım size dayınız hakkında, öyle mi değil mi? Ee, dayılar neden böyle ya? Yani dayılığın genetik kodunda mı acaba bir şey var? Dayıların, yani mesela amcalar neden daha oturaklı insanlar olur da dayılar daha eğlenceli ama daha böyle hokkabaz e, akrabalarımız olur, ben merak ediyorum. Benim dayım yok bu arada. Hiç dayım olmadı, onu tadamadım ama e, daha dün mesela bir konuşmaya denk geldim. Dayısından bahsediyordu. Daha doğrusu dayısı olduğunu söylemedi. Bir akrabasından bahsediyordu. İşte e, bundan para istemiş de bilmem ne olmuş da o zaten daha önce ona borç vermiş de falan gibi bir hikaye anlatıyordu. Ben de dedim ki dayın mı? Evet abi, nereden bildin? <laughs> Yani hiç bu çoraplarda bezi olmayan, bu taraklarda bezi olmayan dayılar var mı acaba? Haksızlık mı ediyoruz?
Bilmiyorum gerçekten.
O dayılar bence kendi aralarında örgütlenmeli. Yani gerçekten hayır kardeşim, ben e, normal sıradan bir amcadan çok daha e, amca karakteri taşıyan bir dayıyım. Ya zannettiğiniz dayı şekli ben, e, o stereotip ben değilim diyen dayılar bence kendi aralarında örgütlenmeli yani. Dayıların bize karşı olan şeyi e, şuradan geliyor bir annemizin kardeşi ya.
Evet.
Evet.
Mesela babamızın kardeşi, yani babamız gibi bir adam var, onun kardeşi. Şimdi o mesela yine baba gibi bir figür yani bizim için. Amca, amca yani. Ama dayı annemin kardeşi yani, ne bileyim.
Anne tarafı daha eğlenceli geliyor olabilir.
Bak hep öyle ya.
Evet.
Bir başkan senin de öyledir muhtemelen.
<laughs>
Hep öyle oluyor. Anne tarafları daha neşeli oluyor. Niye bilmiyorum yani.
Kıpır kıpır.
Niye bilmiyorum ama dünyada iyi ki e, dayılar var. E, dayılar günümüz bugün. Bilgehan Başkan on dört e, Kasım Dayılar Günü bugün. Onu hatırlatmış oldum.
Teşekkürler.
Dünya Dayılar Günü bütün dayılar için, e, kendini dayı hissedenler için.
Ha böyle mi?
Tabii Dünya Dayılar Günümüz on dört Kasım her sene kutlanır. <laughs> Dayılar hep beraber e, meydanda buluşur da Ali Beyköy'de e, Mısır heykelinin orada buluşulup kutlanır.
<laughs>
Dev bir dayı, dayı şenliği var. Bütün dayılara e, uzun ömürler dilerim. İyi ki varsınız. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la
Bir haftanın daha sonuna geldik. Cuma akşamında bitirdik. Şarjla e, bir hafta boyunca beraberdik. Hafta içimizi nasıl yorumluyoruz Bilgehan Başkan? Sen bir hastalık atlattın, iyileştin gibi sanki.
Ee, benimki dalgalı.
Tamam.
İyiyiz ama yani.
Ama hafta sonuna hazırsın gibi geliyor bana.
Hazırım aynen.
Begüm, senin haftan nasıl geçti?
Gayet güzel, yoğun, akıcı.
Akıcı.
Tadında.
Sağ salim geldik diyorsun hafta sonuna.
Memnunum, evet.
Herkes, herkes şu anda işten eve dönen herkes çok son derece memnun bu haftayı bitirdiği için. Önümüzdeki hafta bakalım bizi neler bekliyor artık. Neler bekliyor. Ama iyi tarafı şarj burada, yanınızdayız, yalnız değilsiniz. on sekizden yirmiye kadar dertleşmeye devam edeceğiz önümüzdeki hafta. Şarj şimdilik bitti.
Murat Özsoy'la.